Yılmaz. Şimdi Yusuf abinin dediğini mi diyorsun, benim dediğimi mi?
Hangi işim?
Horozcu Yusuf da ne dedi sana?
Konuşuyor.
Makine var bende dedi. Ben vuracağım dedi sıfıra. Öyle demedi mi?
Makine var da ondan sonra diyor ki ben edemem dedi.
Ama ne dediyse öyle ayakta olmayacak dedi. Oturacaksın bir keşan atacaksın gerdanlarına dedi. Saç gitmesin diye ne dedi. Oturacaksın dedi ya da yığılacaksın dedi. Yani ben dedi ayakta dedi.
Konuşuyor ya.
Ayakta zor oluyor hakikaten.
Ee, ama hayır benim makinem ağzı kördü dedi.
Ha.
Yani sabun olması lazım dedi.
O konuşuyor.
E tamam dedim, sabun da ben vereyim. Aha veriyorum orada sabuna, istemiyor. Sen şimdi hepten kasıtçısın yani sıfıra vurduracaksın mı yoksa niyetin? Nasıl?
Hı.
Vurduracak ya. Vurduracağız mı?
Ben hepten vurduracağım.
Hepten vurduracak.
Hepten vurduracaksın. Ama kış, önümüz kış, üşür başın.
Geçen sene aşağıda vurdurdum.
Sıfıra.
Ee, de öyle gittim İstanbul'a. Ne güldün ya?
Üşümedi mi kafan?
Yok. Berberciye dedim hepten sıfıra vurdu dedim. Dedi tamam abi. Bir de
Bir defa mı vurdu yoksa sabunlayıp iki defa mı vurdu?
sorarsın o. Gelmezsen de. Sen öyle bak.
Gelme lan. Gelme lan köpek.
Şey... Para aldı mı?
Almaz olur mu tabii.
Ama Yusuf bak bedava vuracak.
Gelme lan.
Ama bedava sabun...
Canım, canım o yıkadı, şey etti, temizledi.
Temizledi de mi vurdu da?
E temizlemeden nasıl vuracak?
Gül bana.
Ne gülersin?
Ne bileyim Yusuf yani bir... Bence Yusuf'un ha gitmeden önce para bak Yusuf bedava. Yani yalandan yere beş milyon vereceksin. Kaç liraya vurdun?
Nerede? Aşağıda mı?
Aşağıda he.
Beş.
beş liraya.
Evet.
Oo.
Oo, çok da para almış.
Hem, hem beş lira ver hem sıfıra vurdu. Yani iki defa mı vurdu? Yok.
Yok, yok.
Tek. Olmadı şimdi. O zaman o yani aynı yüzüncü bir sen şimdi tıraş oluyorken kaç defa tıraş oluyorsun? Bir, vur, bir tıraş oluyorsun, bir sabunluyorsun, bir daha oluyorsun.
Yok, içi yok.
Ya tamam işte. Ama iki defa tıraş olmuşla bir defa tıraş olmuş aynı mıdır yani? Aynı saçında öyledir şimdi.
Bir.
Bir defa sıfıra vurdurmakla yani öyle öyle Ceneva tiken gibi olur öyle eline batar. Ama benim bak orada duru sabun var. Onu al. Ona güzel çopurttuğun zaman o üç defa vurdur istersen üst üste hiçbir şey olmaz.
O iyi mi?
O, o sabun iyisidir. Yakmaz yani, acıtmaz.
Ne bilsin Yılmaz bilmiyor, dizesini aç. Adem sen doldurun değil mi? Adem yan kop öyle mi diyor Ali'sinin orada?
Ben ben geçen Yılmaz o sabunla sıfıra vurdum.
Yani bu da bulaştırmış Ahmet'i.
Hiç sorma bulaştırma bu da ya.
Yılmaz. Ben geçen o sabunla sıfıra vurdum.
Ne bileyim.
Öyle rahat oldu ki. E bir de sen de ne onunla bir vurdur bak ne kadar güzel oldu.
Ne açar orada duman çıksa.
Duman çıksın.